Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sketches'ı inceleyeceğiz. Ee, Sketches bir çizim programı. Ee, ve benim e, böyle çizime yeni başladığım zamanlarda hep ben bu uygulamayı kullanıyordum. Ee, bu tabletten önce eski bir tabletim daha vardı ve onda bu yüklüydü ve ben çoğu çalışmamı oradan yapmıştım. İşime de yarıyordu. Procreate kadar kapsamlı bir uygulama olmasa da güzel bir uygulamaydı. Procreate'den farklı çok e, farklı yönleri var. Bugün sizlerle hepsini inceleyeceğiz. E, bu videoyu, yani Sketches'ı tek video halinde paylaşmayı düşünüyorum ama çok uzun sürerse e, belki e, birazcık e, yani böyle iki video yapabiliriz. E, o zaman başlayalım. İlk olarak açtığımızda programı bu şekilde bir ekran önümüze çıkıyor. Burada benim kendi klasörüm var ve yanında bir sürü klasör var. Bunların ne klasörü olduğunu göstereceğim. Ee, her biri farklı farklı işlere yarıyor. Ee, klasör dediğime bakmayın, yani farklı görevleri de var. Ee, mesela bu yaptığım, yani benim şu an önümüzde duran bu Sketches Ayşegül iPad'i adlı şeyin içinde boş sayfalar var. Ee, nasıl yapıyoruz? Şu sayfayı, klasörü kaydırarak tekrardan geri alıyoruz. Bu Daily Activities adlı bir e, klasör. E, bu klasörün içerisinde aktiviteler var. Ben e, bunları nasıl yapıyorum? Yani ne yapıyorum? Ben daha çok bunları şey amaçlı kullanıyorum. Bunları e, dosyalarıma kaydediyorum ve daha sonra Procreate'te bunları boyuyorum. E, daha pratik oluyor. E, bu programda boyamıyorum. Mesela e, şu aktiviteyi boyamıştım. E, ondan sonra şunu kaydetmiştim ama daha boyamaya geçmedim. Ve bu şekilde daha bir sürü var. E, burada yine bir klasörümsü bir şey var ama burada e, bu uygulamanın Pro versiyonu var. Ben Pro versiyonunu e, almadım. Çünkü gerek e, yani çok fazla kullanmadığım için Pro'sunda gerek duymadım. Burada yazmıyor. Normalde şu e, küçük kutucuk gibi şeyin içerisinde yazıyordu ama burada yazmıyor şu anda. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Normalde otuz dokuz gibi bir e, para fiyatı olması gerekiyor ama emin değilim. Buna siz daha detaylı bakmak için bu uygulamayı yükleyerek veya web sitesinde varsa oradan bulabilirsiniz. Burada bu şekilde bastığınız zaman e, ne farkı olduğunu sizlere söylüyor. E, bence bu gerekli bir şey. Evet, otuz dokuz doksan dokuzmuş burada yazıyor. E, gereklidir. Eğer çok kullanacaksanız ve sadece bu uygulamanız varsa Layers özelliği Pro ile birlikte geliyor. Yani katman seçmek için Layers'e ihtiyacınız var. Bu kötü bir özellik çünkü tek layer'da çalışmak bazı insanlar için zor olabiliyor.
E, Cloud Sign e, yani işte bu tür e, birkaç özelliği kapsıyor. E, fazla, daha fazla fırça seçeneği falan sunuyor. E, daha fazla renk seçeneği sunuyor. E, sulu boya var. Aslında sulu boya bunda da vardı ama daha farklı bir boyutu. E, damlalık var. Bu da gerçekten gerekli bir özellik. E, fırçalarla ilgili çok ince detaylar yapmanıza yarayan şeyler var. E, değişik cetveller var. Normal cetvel de var ama yani normal cetvel Pro olmayanında da var. Ama e, farklı farklı cetvel istiyorsanız bunlar yine Pro'sunda var. Ee, yine farklı farklı burada bir sürü şey var. Ee, mix yapabiliyormuşsunuz. Bunu da şu an ben ilk defa gördüm. Ee, desen ekleyebiliyorsunuz burada da ondan bahsetmiş. Ve bu şekilde Pro versiyonunda e, aldığınızda bu tür özellikler sahip oluyorsunuz. Ee, burada diğer insanların yaptığı çalışmalar var. Bunları likelayıp indirerek e, kendine sonrasında yapmak istiyorsanız bunu alta e, bir layer olarak koyup üzerinden sizin çizmenizi sağlıyor. Bu da güzel bir özellik. Ben mesela likeladığım bir sürü resim var burada ve likeladıklarınızı da üst kısımdan liked'dan görebiliyorsunuz. Burası da bu şekilde. E, Learn Sketches var. E, bu da nasıl bir şey? Bu da e, hangi fırçanın ne tür işlere yaradığını e, buradaki küçük videolardan izleyebiliyorsunuz. E, vakit kaybetmemek için ben bunları atlıyorum. Çünkü ben de sizlere göstereceğim. Burada bu şirketin farklı farklı diğer uygulamaları var. Ee, mesela şu MemoPad benim yine eski tabletimde kullandığım bir programdı. Buna yüklemedim çünkü gerçekten fazlasıyla çok sayıda resim uygulamam var ki hepsini kullanmıyorum bile. Burada da son olarak Sketches Tool var. Ee, Sketches Tool'du değil mi? Yanlış okumadım inşallah. Evet, Sketches Tools. Ee, burada da hangi kalem nasıl bir e, çizim, yani nasıl bir e, görünüm yaratıyor onu göstermiş. Yine bunları biz az sonra sizlerle birlikte de göstereceğim sizlere ama yine de şu şekilde hemen bunları da göstermiş olayım. Dediğim gibi cetvel var demiştim. Cetvel bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan da import photo, yani e, bir fotoğraf e, buraya şey yapabilirsiniz.
Şimdi yeni bir klasör açmak için arkadaşlar hemen e, bu Sketches, yani kendi klasörünüzün hemen e, sol tarafına gidip oradan artı tuşuna bastığınızda sizlere yeni bir e, sketch e, defteri açıyor yani. Buradan ayarlar kısmına bastığınızda tipinin nasıl bir, yani kapak e, tipinin nasıl olduğunu belirliyorsunuz. Mesela şu olsun diyelim ki. E, kapak rengini belirleyebiliyorsunuz. Sadece renk olabilir veya çizimler olabilir. Mesela ben işte buradaki donut'ı seçmiştim az önceki klasörüm için. Şimdi de şu deniz feneri gibi benzeyen bir şey dursun ve tamam diyelim. Şimdi de bu şekilde oldu. Buradan yine kendi şeylerinizi yapabilirsiniz. Şimdilik ben bunu çöp kutusuna taşıyorum ve sildim. Burada da geri dönüşümü görebiliyorsunuz. Geri dönüşümde sadece sayfaları görebiliyorsunuz. Ve şimdi gelelim. Ay, yanlış oldu. Hmm, isim yazmamız gerekiyor. Yine Ayşegül kalabilir. Tamam. Şimdi genel olarak ekran bu şekildeydi. Yukarıdaki şeyler zaten size az önce gösterdiğim şeyleri gösteriyor. Yandaki ayarlar kısmından bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Bunları belki daha sonra e, gösterebilirim ileriki zamanlarda. Bugün daha çok e, kalemleri ve fırçalarını göstereceğim. Dışarıdan bir e, resim alabiliyorsunuz şuradaki tuşla. Kenardaki. E, dışarıya bir şey aktarabiliyorsunuz. O da e, çöp kutusunun yanındaki tuş ile. Veya nasıl olduğunu öğrenmek için e, buradan soru işaretine basarak öğrenebiliyorsunuz. Şimdi benim klasörüme geçiş yapalım. Klasörüm bu şekilde. Evet, bir saniye. Hı, güzel. Mesela şuradan boş bir sayfa açalım. Bana şu an noktalı bir e, defter verdi. Bu yani noktalı bir sayfa verdi. Noktalı sayfamı nasıl değiştireceğim? Buradan yeni bir sayfa ekleme kısmından, artı kısmından ayarlar tuşuna basıyorum ve buradan boyutlarını, e, yapısını ve rengini belirleyebiliyorum. Yanlış oldu tabii şimdi. Hatta bazılarını silelim. Çöp kutusuna taşıyarak siliyoruz. Şunu da silelim. Şimdi yeni bir sayfa yapısı oluşturalım. Boyut kalabilir. Ee, hiçbir grain'i de olmasın. Rengi de beyaz olsun ama daha galiba ne yaparsak yapalım. İşte choose color deyince bu pro özelliklere giriyor. Ee, noktalı kağıdı değiştiremiyorum. Dümdüz beyaz bir kağıt oluşturamıyorum. Bu şekilde bir sıkıntı veya ben de bulamamış olabilirim ama başka nereden olabilir diye düşünüyorum.
Burada Apple Pencil'la bağlı olduğu için onu söylemeye çalışıyor. Şu anda elimi çiziyorum. Şimdi de Apple Pencil'la çiziyorum. Çok bir şey değişmiyor. Yani ikisini de algılıyor kaleme bağlı olduğunda.